İsmim Müşler Doğanay. Burası TOKİ ilk iş yerim. Bizim ilk iş yerimizi almamız için Sayın Cumhurbaşkanımız bize açıklamış olduğu vaatle buraları bize 950 bin artı KDV'ye taahhütte bulunmuştu. Ve biz de bu rakamlar üzerinden sevinerekten kurada ihalede bize buradan dükkan çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu rakama göre biz de 950 bin artı KDV'yi öderiz diye bu dükkanlara Bismillah dedik. İlk iş yerimiz olacak dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız da ilk iş yerimiz diye açıkladı zaten. Bu süreç yaklaşık 2,5 sene sürdü. Bu dükkanların bitişi yaklaşık 6 ay buldu. 6 aydır TOKİ bilerek dükkanları teslim etmiyor. Ve bu 6 aylık süreçte de işte rakam değerlendiriyoruz, rakamları işte güncelleyeceğiz. Ondan sonra inşaat maliyetleri arttı gibi bahanelerle beklediler. Ve yaklaşık bir hafta önce de rakamlar açıklandı. Çok fahiş bir rakam açıklandı. Yani 150 metrekare için 6 milyon artı KDV, yani 7,5 milyona tekabül ediyor. Türkiye'de %750 enflasyon olması lazım ki ondan sonra rakamların bu rakam olması lazım. TOKİ Başkanı'na soruyorum. Sayın Başkanım dedim, burada Türkiye'de %750 enflasyon mu oldu diyorum. Ya inşaat maliyetleri yükseldi diyor. Tamam başkanım diyorum, inşaat maliyetleri yükseldi ama sizin yaptırdığınız inşaat maliyeti belli. Yani 9500 liraya geliyor yaptırdığınız inşaat maliyeti. Projede burada BETAŞ'ın yaptığı levhada yazıyor. 319 milyon liradan metrekare fiyatı 9500 liraya geliyor. 9500 lirada 150 metre için 1 milyon 425 bin lira yapıyor. Bizden istenilen rakam ise 7,5 milyon lira. Bu rakamları kimsenin ödeyemeyeceğini, kimsenin ödeme gücü olmadığını, yaklaşık %10'da peşinat istiyor. Yani 600-700 bin lira gibi önden bir para istiyor ve artı olarak da ayda 45-50 bin civarı bir para istiyor. Biz ilk iş yerimizi alacak kişiler olarak ondan sonra aylık 45 bin TL'yi ve peşinat olan öndeki 600 bin TL'yi nasıl ödeyeceğiz? Yetkililere sesleniyorum buradan. Sayın Cumhurbaşkanımızın biz sözüne itimat ettik. Sayın Cumhurbaşkanımıza oylarımızı verdik ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan desteklerini bekliyoruz. 950 bin TL olan fiyat şu anda nasıl oluyor da 7,5 milyon TL oluyor? Bunun açıklamasını bekliyoruz yetkililerden. Sayın vekillerimizden, başkanlarımızdan bu işle ilgilenmelerini istiyoruz. İçerideki dükkanda abi boya bilene yok, elektrik tesisatı bilene yok. Ondan sonra yani lamba bilene yok, basit bir lamba bilene yok. Kuru bir dükkan. Yani bir tane kapısı var, iki tane duvarı var. Tuvalet banyosu var. Başka bir şey yok zaten dükkanın. Yani bir daire değil ki burası. Bir daire olsa da yani içinde parkesi var, mutfak dolabı var, lake kapısı var işte. Yani özellikleri var desen. Hani böyle bir şey de yok. Yani boş bir dükkanın böyle bir rakam olması sizce mantıklı mı yani? Yani benim söylemek istediklerim bunlar. Yetkililerden de bu rakamların düzenlenmesini istiyorum.
Benim ismim Kazi Saklav. Mobilyacıyım. Ben emekliyim de oğluma çıktı buradan dükkan.
1300 liraya yazıldık biz buraya. 1300 liraya burada bizim ilk geldiğimizde 1800 liraya normal dükkanlar satılıyordu. Beni kandırdı. Çünkü 1300 liraya ucuz diye girdik yani. Anca bütçemize göre öderiz dedik. Şimdi 1300 lira olmuş 9000 lira 200 metre dükkan. Şimdi 9000 lirada 70 bin lira aylık yapıyor. O zaman bir ya kara para haklayacağız bu parayı ödememiz için ya da dükkanlarımızı kapatacağız. Başka bir yolu yoktur yani. Yani en fazla bizim düşüncemiz 2, 2,5, 3 lira arasında bekliyorduk fiyatları. Bu fiyattan verirlerse alırız.
İsmim Ramazan Er, elektrik mühendisiyim. Buradaki Bahçesaray Mahallesi 200 adet iş yerinde 200 metrekare bir dükkanın hak sahibiyim. Bu proje 2,5 yıl önce bize Cumhurbaşkanımız ve Çevre Şehircilik Bakanımızın açıkladığı şartlara göre 200 metrekare bir dükkan 1,3 milyon TL olarak bize taahhüt edildi. Aradan 2,5 sene geçtiğinde aradaki ne enflasyon rakamları, ne döviz kurları, ne TOKİ'nin belirlediği memur artış oranına göre yapılan artışların hiçbirisi 7,5 kat artışı desteklemezken bu dükkanlar bize 7,5 kat artışla şu anda 10 milyon TL KDV dahil satış sunuluyor. Zaten 6 aydan 6 aya artış. Şu an düşük enflasyon üzerinden hesapladığımızda bu dükkan bize 20 milyon TL'ye mal olacak ödeme süresince. 20 milyon TL'ye mevcut 1500 tane yapılan buraya daha önce dükkanların hiçbirisinde bir rakam yok. Aynı dükkan 5 milyon TL'ye şu an satılıyor. 5 milyon TL'nin 4 katına buradaki ilk işini kuracak, açıkçası istihdam olacak kişilere sunuluyor. Bu mantıksız. Şöyle de bir mantıksızlığı var. Biz buna 2,5 sene önce 2000 TL başvuru parasıyla başvurduk. Bizim başvuru paramız yine 2000 TL. Ona neden 7,5 kat artış yapılmadı? Biz yetkililere buradan bunu soruyoruz. Yani biz bu aradaki rakamın makul seviyelere gelip TOKİ'nin 6 aylık belirlediği artış oranlarında yapılıp yani 200 metre bir dükkanı 1,3 milyon TL açıkladıysa bugün de 3 milyon, 3,5 milyon şeklinde teslim almak istiyoruz. Buradaki projenin amacı istihdam.